Hayırlı günler arkadaşlar. Sevil'in Günlüğü YouTube kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Bakın yanımda kim var? Ahmet Han var yanımda. Şöyle. Ben bugün arkadaşlar sesim için özür diliyorum. Hastayım. Boğazlarım acıyor ve sesim gitti. Sabah hiç yoktu. Açılış yaptım. Yani sabah bir şey çekmek istemedim. Çekemedim bugün. Video çekemedim. Şimdi saat kaç? Saat dört. iki November. Kızım çocukları bıraktı. Çocuklar burada içeride oynuyor. Dışarıda tamirat var. Onunla uğraşıyoruz. Anten tamiratı ve bizim antenin yörüngesi bozuldu. Televizyon göstermiyor. Bir yandan da dışarıya bakıyorum. Gözüm orada. Çünkü bir şeyler istiyorlar. Alet, edevat, tornavida bilmem ne işte. Ivır zıvır. <coughs> Kusura bakmayın. Hem hastayım hem işim, işlerim var. Bugün meşgulüm. Bugün video çekemedim diye böyle bir şey olsun istedim. Ee, hoş geldiniz demeyi unuttum tabii ki. Sevil'in Günlüğü YouTube kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Anne.
Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlarım?
Anne.
Kendi derdimden size...
Anne. Anne.
Anneciğim bir dakika dur be. Tamam. Kendi derdimden size halinizi hatırınızı sormayı unuttum. Ne diyelim, bizleri soracak olsanız işte gördüğünüz gibi şükrü halimize. İyiyim Allah'a şükür ama boğazlarım çok kötü. Nefes zor nefes alıyorum. Doktora da gitmedim. Üşüttüm çünkü üşüttüğümü biliyorsun. Üşüttüm, çok terledim. Geçen de üşüttüm. Onun için boğazlarım ve sırtlarım biraz buralarımda rahatsızlarım var işte. Başım ağrıyor. Geri tarafım iyi çok şükür. Ha kuzum, ay, düştün mü? Şimdi çocuklar da var. Dediğim gibi iki tane çocuk bende. Ve şey kek yapmaya çalışıyorum şu anda. Bir dakika ben kameramın arkasını kamerayı çevireyim. Yusuf Alp de burada. Ben de burada kek yapmaya çalışıyorum. Şöyle. Ben buraya üç yumurta, bir su bardağı şeker, bir de bir tane portakal kabuğu rendesi aldım arkadaşlarım. Onu şimdi iyice çırpacağım. Şöyle su bardağıyla iki su bardağı da yoğurt koyacağım. Birini hazırladım, birini daha koyacağım. Şöyle burada köy yoğurdum var. Kendi yaptığım yoğurttan. Ben onları bir çırpayım. Size miktarlarını söyleyeyim arkadaşlar. Burada Ahmet Han, Yusuf Alp burada. Çocuklarla iş yapıyoruz. Şöyle biraz da dışarıya göstereyim size. Dışarıda da tamirat. Şöyle televizyonumuzun sinyali yok, gördüğünüz gibi çekmiyor. Onu tamir etmeye çalışıyorlar. Bir taraftan da şey işlerimiz var. Adı ne onun? Kaynak işlerimiz böyle. Eşimden iki tane işçi var. <laughs>
Binda.
Çektiğimi gördüler de.
Binda.
Bak sizi çekiyorum, tamirat yapıyorsunuz diye. Arkadaşlar ben keke bir çay bardağı ceviz koydum. Dedim mi bir tane portakal rende, kabuğu rendesi. Yarım e, su bardağından biraz fazla sıvı yağ. iki su bardağı da yoğurt koydum. Aldığı kadar da un koydum. Böyle biraz ben miktarlarını çok ettim. Şeker de biraz daha ekledim. Ben buna bir buçuk su bardağı şeker ekledim şu anda tam bütün. Tam bir buçuk su bardağı şeker ekledim yani. Yarım su bardağı daha ilave ettim.
Çünkü çok uz, biraz çok olsun istedim. Ununu da ölçmeden böyle göz kararı ekledim. Şöyle tepsimi yağladım arkadaşlar. Bunun kıvamı bu. Bunu şimdi dökeceğiz. yüz yetmiş derecede kızarar, alt üstü kızarana kadar pişireceğiz. Şöyle arkadaşlar üstüne de susam ekelim. Güzel güzel olsun. Şöyle. Bol susamlı. Bir tarafa biraz daha bol gitti ama şöyle. İşçilere kek. Hem demirci işçimiz var hem anten işçimiz var.
Ya beton yok ya.
Çayımız da demliyor burada arkadaşlarım. Şöyle. Çayımızı attım. Kek pişene kadar çay da demlenecek inşallah. İkindi çay içeceğiz. Tamirat sürüyor. Şöyle.
Eskiden de çat, çatı, çatı, çatıcıydın sen ya. Onun terazisini parça koyan, demir koyan.
Şöyle. Ahmet Han, oyun mu oynuyorsun? Tespih mi oynuyorsun sen? Ha.
Daha şu parça
Hadi merhaba de bakalım buradaki ablalara.
Merhaba.
Sizi seviyorum de.
Merhaba.
Ay, seni de çok seviyor Ahmet Han.
şey diyorsun değil mi sen? Düz durmasını sağlıyor.
Bu da Yusuf Alp. Yusuf Alp bak bakayım buraya bir. O da tamiratlara bakıyor. Bakın şöyle. Ee, tamirat yapılıyor ya dışarıda. Onları merak ediyor. Tamir işi.
Dedeş. He?
Dışarılarda tamir işi.
Niye böyle sen?
Dedesi size sizin yanınıza gelecek diye duramıyor.
Gel ben dedeye. Gel oradan gel.
He, sen de gel de iyice durmasın.
Buradan. Şuradan geç şuradan.
Hey. Ha, gitmesin. Şöyle kekimiz pişiyor. Bir tarafı biraz kızarmış. Bir de ışıktan öyle görünüyor şu taraflar. Daha kızarmadı ama ışıktan öyle görünüyor. Kenarları kızardı. Geri yanları da kızaracak. Kabardı çok güzel. Puf puf. Kekimiz pişsin bakalım.
Sevmekle sonra köpek kelime.
Televizyonumuz da hala yapılmadı. Eksik malzeme çıktı. Şimdi bunu alıp gelecekler. Ondan sonra da çaylarını, keklerini yiyecekler. Ahmet Han da böyle oynuyor. Devam et. Bir top getirmiş içeriye Ahmet Han. Biz de böyle dağıttık ortalığı birazcık. İşte. Toparlayacağız geriye. Fırınımızda kek de bir... Aman, kekimiz de fırında pişiyor. <laughs> Fırınımız kek de pişiyor diyor arkadaşlar. Ben böyleyim işte. Kekimiz pişti arkadaşlar. Şöyle kıpkırmızı pek güzel olmuş. Ahmet Han da sabırsızlıkla bekliyor. Elime kusum elime. Biraz soğumuş da. Şöyle kekimizi bir kesen bakalım nasıl olmuş.
Tek elimden olmuyor.
Bunu, bunu adamı mı yiyecek?
Kekimizi kestik. He, bunları adamlara vereceğiz kuzum. Bunları adamlara mı vereceksin diyor Ahmet Han da.
Adamı. Bunu bu, bu bana mı?
Bakın yumuşacık. Fıstık fıstık. Cevizli ve e, portakal kabuğu rendesinden bir kek. Çok güzel olmuş arkadaşlarım bakın.
Evet açacaklar.
Misler gibi. Evet arkadaşlar, neymiş oğlum? Güzel olmuş değil mi?
Tek.
Söyle bakalım.
Tek.
Kek. Evet arkadaşlar, kek diyor Ahmet Han.
Alın.
Heh, tamam.
Çiçekler çiçekler.
Tamam. Ahmet Han'ın tabağı burada.
Güzel.
Ahmet Han kenarlarını aldı arkadaşlar. Ben bunları yiyeceğinde bir tane böyle koyuverdim. Bunlar da ustalarımızın. Şimdi Yunus Emre de geldi okuldan. Direkt duşa girdi. Yanmış bugün. <laughs> Sıcak çok koşturmuş okulda. İyice yanmış. Ben de şöyle keklerimizi kestim. Bir de kendimize koyalım arkadaşlarım. Kek servise başlasın. Başladı daha doğrusu. Ahmet Han şeylerini seviyor. Hemen başladı yemeğe böyle bakın. Tatlı mı koçum benim?
Inga.
Onu da mı alacaksın? Hep kenarlarını sen mi alacaksın koçum benim?
Hı hı.
O zaman hep kuru olur senin şeylerin.
Tamam.
Bir şey olmaz mı?
Hı hı.
Sen onları mı seviyorsun hep kenarlarını? Annennen gibi kenarlarını seviyorsun. Ben de kenarlarını severim koçum onun.
Tamam, buradan alayım.
Şöyle hazırladık. Bardaklarımızı da hazırladık. Şimdi çaylarımızı koyalım. Bugün de arkadaşlarım böyle günlük yaptığımız şeyleri, günlük ne yaptıysak onları çekmek istedim size. Günlük vlog. Bu da Ahmet Han'ın bardağı. Bugün yemek tarifi yok. Ne yaptıysak o. Akşam yemeğini de birazdan yaparız. Ben bunları dışarıdaki ustalarımıza bir götüren arkadaşlarım. Ahmet Han yiyor burada. Değil mi Ahmet Han? Güzel olmuş mu koçum benim?
Hı hı.
Çok sevdin değil mi?
Hı.
Afiyet olsun koçuma benim. Sen burada iyi bak. Al çayını da koyuyorum sana. Tamirat. Anten kurulumu yapıyorlar buraya. Uydu anten için kurulum yapıyorlar. Şöyle getirdik dışarıya. Her tarafta yanık arkadaşlar bakın. İş yapacağız her yere dağıttık. Böyle tahta ağaç direkler vardı. Değişti.
İyi.
İşe devam. Bugün hava çok güzeldi arkadaşlarım. Güneşli. Şöyle sadece şu kenarlarda şöyle göstereyim.
Çöplükleri nerede? Yunus getirdim dedi.
Kenarlarda karlar kaldı sadece böyle güneş görmeyen yerlerde.
Benim çantam.
Geri yerle karı kalktı. Bakın karşıdaki evin yanlarında kalmış. Şöyle.
Karlar az az orada orada kalmış. Güneşlik. Bugün günlük güneşlik bir yer. He, sen de mi çekeyim? Ne var elinde? Asker mi var senin elinde?
Aşağıda var.
Askerler var.
Ne diyor o?
Beni de çekti. Hadi arkadaşlarım, bugün bu kadarlık olsun. Dediğim gibi sesim için özür dilerim. Anca bu kadar çıkabiliyor. Akşam oldu, benim ses daha düzelmedi. Herhalde iki üç gün sürer. Daha akşam hasta oldum çünkü. Boğazlarım hasta değilim de boğazlarım çok kötü. Şiş ve e, sesim çıkmıyor. Nefesimi almakta zorluk çekiyor.
Abi bir tane bir tane daha buldum ha başka.
Haydi bakalım. Hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Sağlıkla kalın hem de.